Herkese merhaba. Bugün ertelemeyi konuşuyoruz. Erteleme aslında bu sorunu anlatmak için o kadar ufak bir kelimedir ve piramidin üstünde aşağıya doğru büyüyen bu sorunlar yaratıcı piramidin üstünde o kadar ufak minik böyle toplu iğne başı kadar kalır ki tam olarak anlatmaya kelime olarak da yeterli değil yani, onu anlatmaya çalışıyorum. Erteleme, öteleme, geciktirme, sonraya bırakma, bununla oluşan tembelliklerin tümü hayatımızdaki ana sorun çıkartıcılardan biridir. Bu kadar önemlidir. Bundan tam 20 yıl önce ben bir makale yazdım. Erteleme, öteleme, geciktirme diye. Bu makaleyi sonra yazdığım köşelerde, dergilerde, gazetelerde, yaptığım programlarda, pek çok yerde sürekli şekilde taşıdım, gündeme getirdim. Farklı dillere çevrildi. Farklı üniversitelerde tanıdığım öğretmen arkadaşlarım psikoloji bilimi içinde kullandılar. Ya ertelemenin bir sorun olduğunu psikolojiyle ben bu kadar içinde değilkenden biliyordum. 12 yıl önce tıp literatürü içine erteleme, psikiyatri bilimi içine, yani psikoloji tabanlı psikiyatri bilimi içine erteleme hem hastalık, erteleme hastalığı başlığında hem de hastalıkların yanında bir yan seyir hastalık olarak devam ettiği tespit edildi ve literatüre tam olarak hastalık olarak geçti. Yani şu iddiamı hoş görün ama ben 20 yıl önce bunu söyledim. Daha 12 yıldır hastalık tanımında. Ki ben psikolojiyle çok kavgalıyım biliyorsunuz. Yani ben pek çok şeyi hastalık olarak, ticari olarak psikiyatrinin ve psikolojinin pek çok tıp sektöründe hastalık olmayan şeyleri hastalık statüsüne soktuğuyla ilgili çok kavgalıyım. Erteleme gerçekten hastalık ama. Nasıl hastalık? Nasıl sorun çıkartıyor? Bugün bunu konuşacağız. Bir kere bunu anlamanız için, bakın anlamanız kelimesini özellikle seçiyorum. Gerçekten de kabalığımı hoş görün ama anlayabilmeniz ve anlamanız için bunu. Buranın bir tesadüfler bütünü olmadığı fikriyatında olmanız lazım. Eğer siz burası tesadüfen oluştu, biz tesadüfen bu dünyadayız, burada işte tek hücreli bir yaratıktan geldik de bugünkü bedene döndük, İşte tesadüfen gaz oluştu, oksijen oluştu da dünya dönüyor falan bilincindeyseniz hiç kapatın bu videoyu, hiçbir şey anlamazsınız söyleyeceğimden. Çünkü ben burada bir işleyiş matematiği, hayatın bir işleyiş mekanizması üstüne bir şeyler anlatıyor olacağım size şimdi. Neden?
Burası tek bir kolektif bilinçtir. Yani her şey tek bir bütünün parçasıdır. Siz de merhaba. Yani siz de bu gel gel hayır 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 gel gel olsun gel. Gel. Yani siz de bu kolektif bilinç içinde tek bir parçasınız. O bilincin hem temsilisiniz hem de o bilincin tümüne geçişiniz var, erişiminiz var. Mantığa buradan bakmak lazım. Dolayısıyla siz hayatınızda bir şeyi ertelediğinizde, yani burada bir parça bir şeyi ertelediğinizde dünyanın başka bir yerinde, evrenin başka bir yerinde fırtına çıkıyor anlamına gelir bu. Bunu bir parça şöyle çözmek lazım. Bazı şeyleri hayatımızda zorlayabiliriz. Hatta zorlayabiliriz değil, zorlamalıyız. Yani bedenimizi zorlamalıyız, ruhumuzu sıkıntılarla zorlamalıyız. Kasın oluşması için ağırlık kaldırıyorsun, liflerin kopuyor, kopuyor, kopuyor ve kopa kopa o kas oluşuyor. Dolayısıyla burası pek çok zorlama üstüne kurulu bir dünya. Ama bazı şeyleri zorlarsanız, özellikle negatif şeyleri, tembellik bunun ana başlığı olabilir. Yani ertelemeye tembellik diyebiliriz. Tembelliği, sonradan gelmeyi, sonradan görmeyi, görmezden gelmeyi, bu tip şeyleri zorlarsanız çok büyük problem çıkartır. Ben burada işin matematiğiyle alakalı çok insanla bu yaklaşık işte 20 yıldır çok büyük kavgalar ettim. Bana en büyük gelen sorulardan biri şudur. Şimdi bir örnek vereyim size, o soruyu öyle anlatayım. Şimdi sen sabah evden çıkıyorsun, işte işi de çok sevmiyorsun, o salaklıktasın, sevmediğin, yani o da salaklıktır ayrıca. Sevmediğin bir işte zorunlu olarak çalışıyorsun. Şimdi bundan da saldırırsınız. Hadi bunu da söyleyeyim. Neden salaklıktır? Çünkü sen sevmediğin bir işte zorla çalıştığında o az paraya tamah edersin. Ama cesaret edip bir ay iki ay en azından işsiz kalıp sıkıntıya girip doğru işe girene kadar israfkar olursan o para 10 katına katlar mantığında olduğum için o işte çalıştığın için salaksın. O yüzden siz gitmek istemiyorsunuz işe, sevmiyorsunuz çünkü. Sevmediğiniz için de biraz erteliyorsunuz çıkmayı. O gün evleneceğin insanı otobüste karşılaşıp onunla tanışmayı kaçırdın o ertelediğin için. Şimdi ben bunu söylediğimde, bu örneği verdiğimde, işte az önce o söylediğime geleyim. Yani benimle kavga ediyorlar. Bu örneği verdiğimde ama hocam o da kaderin bir parçası, o da bu akışın bir parçası, o da planın bir parçası. Yani o kişiyle karşılaşmaması gerekiyormuş demek ki onun gibi bir savunu geliyor hemen. Böyle değil.
Böyle değil. Şimdi siz iki şeyden birisiniz bu zihniyete baktığımızda. Ya tevekkülcüsünüz, tevekkül ediyorsunuz, akışa teslimiyet içindesiniz. Ya da kıçınız o tembellikten çıkmaya sıkmadığı için tembelliği savunucu bir yapıdasınız. Yani tembellik savunucususunuz. Az önce dilim dönmedi, beceremedim. Tembelliği savunuyorsunuz. Şimdi tembelliği savunduğunuz zaman, burada negatif bir şeyi savunduğunuz zaman başınıza bela çıkarır anlamanız gerekir. İşte az önce söylediğim kolektif bilinç mantığı buradan esas, buradan çok önemli. Çünkü siz yanlış bir şey yaptığınızda, burada hata yaptığınızda tembellik gibi, işte ertelemek gibi, sonraya bırakmak gibi buranın birkaç yönetim sistemine, işleyiş sistemine, matematik düzenine karşı çıkıyorsunuz. O matematik düzenleri de şunlardır. Her şey olması gerektiği zamanda, olması gerektiği insanla, olması gerektiği şekilde, olması gerektiği koşullarda ve durumlarda olur. Ama siz bu akışa, yani bu kusursuz düzene, bu az önce saydığım her şeyin olma mekaniğine karşı çıkacak ertelemeyi devreye soktuğunuzda düşünebiliyor musun? Bütün bu kolektif bilinç sonsuz sınırsızlığa karşı çıkıyorsun ve saldırıyorsun demektir bu. Şimdi bu nasıl problem çıkartıcı olmasın? Sana nasıl bela getirmesin? Yani ana mantık bu. Buranın işleyiş mekanizmasına küfür ediyorsunuz, hakaret ediyorsunuz, İnancınıza göre şirk koşuyorsunuz, saldırıyorsunuz ertelediğiniz zaman. Yani siz bunu ertelediniz, işte o kızla tanışamadınız, işinizde başarılı olamadınız. Sevgi, para, sağlık kodlarının hepsinde arıza vardır erteleyen insanlarda. 3 kod var. Sevgi, para, sağlık. Buranın akış sistemi. Benim daha önce anlattığım 3'e 3 videosu var. Onu lütfen seyredin. Orada bu kodların nasıl çalıştığını 3 tren örneği üstünden net anlatıyorum. Bu 3 kodu yıkıyorsunuz siz. 3 koda da saldırıyorsunuz bir şeyi ertelediğiniz zaman. Ama bu o kadar ufak bir şeyi ertelemenizle bile çalışır ki. Yani işte yapmanız gereken banyoyu ertelemenizde, işte tırnaklarınızı kesmeniz gerekir, onu ertelemenizde, işte üstünüzdeki kıyafeti değiştirmeyi ertelediğinizde, karnınız acıktığında o yemeği ertelediğinizde, Her şey sizinle konuşur. Her şey zamanlaması tiktakı üstüne size sürekli bilgi verir. Toprak kuruduğu zaman çiçek sulanması gerektiği bilgisini verir size. Toprağın kurumasıyla sizinle konuşur. İlla sesler değildir. Olaylar ve hareket planı içinde sonsuz örnekleri var ki sizinle konuşulmasının. İşte köpeğiniz orada aç, sizin gözünüzün içine bakıyor böyle. Aç olduğu hakkında size bilgi veriyor, sizinle konuşur. Siz konuşmayı illa bu dille olduğunu zannediyorsunuz. Dolayısıyla her şeyin konuştuğuyla alakalı, her şeyin iletişim kurduğu ve o tik tak yani ertelemeyi, geciktirmeyi yapmamanız gereken zamanlarla alakalı hem uyarı sinyalleri hem alarmlar verdiğinde etraftaki bu detayları ve bu akışı okumuyor olduğunuzda işte ertelersiniz. Görmezden gelirsiniz çünkü işin görmezden gelme kısmı burada aynı zamanda devreye giriyor. Yani o bir metafor değil görmezden gelmek. Dolayısıyla bunları ertelersiniz, ötelersiniz. Bunlar da size her türlü maddi manevi sorun çıkartır. Eğer her şey olması gerektiği zamanda, olması gerektiği insanla, koşullarla, durumlarla oluyorsa sen kimsin ki bir şeyi erteliyorsun? Sen nasıl buranın akış sistemine böyle müdahale edebilirsin? Sizin ancak şununla müdahale etme hakkınız vardır. Bir şeyleri güzelleştirme, iyileştirme, düzeltme, tedavi etme, yükseltme, geliştirme ve kuvvetlendirme ile alakalı her türlü sonsuz müdahale hakkına sahipsiniz. Bu ülkeniz için de geçerli. Bu sağlığınız için de geçerli. Bu içinde bulunduğunuz işiniz, sevginiz, aşkınız, ailevi iletişimleriniz, dostlarınız, arkadaşlarınız, akrabalarınız hepsi için de geçerli. Yani bu az önce saydığım şeylerde siz müdahaleci olabilirsiniz. Ama onun dışında müdahale ettiğiniz şeyler, yani işin güzellik, geliştiricilik, yükselticilik vasıfları dışında aşağıya çekici müdahalelerde başınıza çok kötü belalar açılır. Bu yüzden ertelemeyeceksiniz. Gelelim işin ertelemenin hastalık kısmına. Yani bu az önce anlattığım işin matematik ve işleyiş mekanizma kısmıydı, hayat matematiğiydi. Gelelim işin hastalık kısımlarına.
Şunu çok iyi biliyoruz ki psikolojik sorun yaşayan herkes erteliyor. Tedavi olmayı erteliyor, sorununu çözmeyi erteliyor. Çünkü bunun altyapısında pek çok şey olabiliyor. Korku olabiliyor, endişe olabiliyor, kaygı olabiliyor. Bunlarla erteliyor insanlar. Mesela işte bacağında bir sorun var, doktora gitmeyi erteliyor. <laughs> Dur, bugün konuştuğum bir konuydu. Bir arkadaşımın abisi o durumda doktora gitmeyi erteliyor. O bacakta yarın öbür gün, abi gelseydin 3 gün önce ameliyat etseydik seni, halbuki o hastalığı çözecektik ama bununla sen hayatın boyunca baston kullanacaksın deneceğini ya bilmiyor ya cehaletle bunu yapıyor ki cahil olacak hani yaşta bir adam değil bununla alakalı, korkuyla bunu yapıyor. Doktora gitmekten korkuyor. Dolayısıyla erteleme psikolojik, sağlık, para, maddi, manevi bu anlamda her türlü hastalık nedeni bir yandan, bir yandan da bak kaygı, az önce verdiğim örnekte kaygı durum bozukluğu var. Psikolojik hastalık. Psikolojik hastalıkların ve bozuklukların, sendromların, fobilerin hepsinin tabanında erteleme var. Dolayısıyla ben hayatlarına bakıyorum, insanları ölçüm ve hasta danışan değerlendirmemde bu benim ana kıstaslarımdan biri. Mesela bana başvuruyor, benden yardım alma konusunda emin ama o yardımı sürekli erteliyor, öteliyor, sonraya bırakıyor. Ben orada o psikolojik sorunun ne kadar yüksek olduğundan %100 kani oluyorum, %100 emin oluyorum. Ve öyle de inanın yani öyle çıkıyor, %100 öyle oluyor. Çünkü bunu da yaşıyorum. Hocam diyor, ben sana geçen sene gelecektim ama korktum, erteledim. Sorunlarımla yüzleşmekten çok korkuyordum. O yüzden de ben vazgeçtim ama şu anda problemlerim, psikolojik problemlerim artık psikiyatrik sorunlar oldu. Elim ayağım titriyor, sokağa çıkamıyorum, insanlarla iletişimim bozuldu, boşalamıyorum, seks hayatım çöktü gibi o problemlerin katlanarak büyüdüğünü görüyorsunuz. Dolayısıyla size şöyle bir tavsiyem var. Bakın bu hayatınızı değerlendirmeniz için çok önemli bir nüanstır size. Lütfen bunu cebinize koyun. Hayatınızda erteleme varsa, tembelliğin T'sinin tek çizgisi varsa lütfen psikolojik destek alın.
Çünkü tembellik az önce bahsettiğim nedenlerle erteleme gibi bir üst başlığı devreye soktuğu için, onun bir parçası olduğu için kesinlikle psikolojik problemin yan etkisi, yan hastalık olarak seyrediyor. Yani hastalıklar hiçbir zaman tek başına seyretmez insan vücudunda ya da zihninde, ruhunda. Hastalıkların her zaman yan hastalıkları vardır arkadaşlar. Bu cerrahi müdahaleden sonra bir hastalığa cerrahi müdahaleden sonra oluşan hastalıklarda da böyledir. Dahiliyede olan hastalıklar, yani fiziki hastalıkların bütününde de öyledir. Ruhani hastalıkların zaten az önce bahsettiğim üzere hepsinde mutlaka yan hastalıklar seyreder. Erteleme işte bu yan hastalık olduğu için siz bir şeylerde tembellik yaptığınızı, özellikle yardım almayı ertelediğiniz, gördüğünüz anda bilin ki ileride psikiyatrik vakasınız. Hiç şaşmaz. Bak çok ağır bir kıstas veriyorum. Ulan herkes de böyle olur mu falan diyecek insanlar. Evet, herkes de böyle olur. Ben olmayanını görmedim çünkü. Yani ben pek çok şeyin çok kapsamlı çalıştığını çözüyorum hayatım boyunca. Bunun da ne kadar net çalıştığını, tıkır tıkır çalıştığını, erteleme varsa onun ucunda mutlaka onun, yani bu yan hastalık yan kulvardan seyrediyor. Onun yanında hop bir tane bir tık daha büyük başka bir hastalık olduğunu ya da çok daha büyük başka bir hastalık olduğunu %100 biliyorum. Bu yüzden erteliyorsanız mutlaka psikolojik destek alacaksınız. Asla erteleyemezsiniz hiçbir şeyi. Yani hastalıklar açısından zaten yaşam akışı açısından az önce neden erteleyemeyeceğinizi anlattım işin matematik altyapısıyla. Ama işin bu kısmıyla da erteleyemezsiniz. Fiziki sorunlarınızla da asla erteleyemezsiniz. Az önce örneğini verdim ya, sinyaller verir mesela. Benim en kavga ettiğim şeylerden biri bu dünyada ağrı kesicilerdir. Çünkü ağrı kesiciler reçeteyle satılmaz. Herkes ağrı kesiciyi alabilir, ağrısını dindirir. Halbuki ağrı bir sinyaldir. Ben patlamak üzereyim diyen safra kesesinin bağırışıdır. Ben tıkandım, iflas ediyorum diyen böbreğin bağırışıdır. Ben delinmek üzereyim diyen midenin bağırışıdır. Siz bunları bastırırsınız ağrı kesiciye ya da ben kanamak üzereyim diyen beyindeki bir damarın baş ağrısı, migren ağrılarına benzeyen ağrılar, bunlar hep sinyallerdir. Konuşur dedim ya az önce size, işte bak bedeniniz de sizinle bu yolla konuşur. İletişim kurar. Siz ağrı kesiciyi alır, ertelersiniz. Ertelemenin bir parçası görüyorum bunları. Ya da mide yanması hapını alırsın, midenin yanmasını ertelersin. Asit tavana vurmuş, miden delinmek üzere. Sen antiasidik hap alıyorsun da ekşime olmasın boğazında diye. Dolayısıyla bunlar ertelemeyi bak hep destekliyor.
O yüzden karşıyım. Bu sinyalleri okumanız lazım. Bu sinyalleri okursanız ilişkiniz içinde de sinyalleri okumanız lazım. İşinizde de az önce o işle alakalı işte dediğim hani salaklıktır o iş içinde çalışmak, sevmediğim bir iş içinde çalışmanın aslında açıklaması bu. O iş sana doğru değil, beni sevmiyorsun, beni zorlama diye bas bas bağırır, seninle konuşur. Sen zorlarsın az bir paraya, halbuki çok büyük paralar kazanacakken az bir paraya işsiz kalacağım, parasız kalacağım, kiramı nasıl ödeyeceğim korkularından. Bak nasıl korku bozukluğu çıktı ertelemenin altında. Bununla ertelersin o işten çıkmayı. Ya da o ilişki içinde yalnızlık korkun vardır. Bak yine kaygı durum bozukluğu, korku bozukluğu çıkıyor. Bak ilişkinin altından da. O yüzden o adamdan boşanmazsın. 3 gün sana bıçağı takar, tabancayı patlatır kafanı. Gördünüz mü? Erteleme ne kadar korkunç. Bu yüzden bu duyargaları böyle açacaksın. Böyle falan değil ha yani 360 derece açacaksın. Ensede antenin olacak. <laughs> Bu arada çok komik bir şey oldu bugün. Şu benim gözümdeki gözlüklerin içi bu dışındaki gibi ayna. Arkamı tamamen görüyorum bu iki taraftan. Gözümün yarısı arkayı <laughs> seyrediyorum. Dolayısıyla benim açı şu anda 360 derece. Şaka bir yana gerçekten böyle bakacaksınız hayata. 360 derece okuyacaksın. Detayları göreceksin. Seninle konuşanları, sinyallere bakacaksın. Bunlarla da ertelemeyecek cesarette olacaksın. Gelelim işin cesaret kısmına. Cesaret gördüğünüz gibi daha çok kaygı durum bozuklukları ve korkularda, fobilerde çalıştığı için ertelemenin ana karşısında olan düşmandır. Çünkü korkular, kaygılar cesaretin karşısında. Siz cesur olmacı zekası gösterdiğinizde, ki şimdi soruyor insanlar ben bunu böyle anlattım mı? Hocam biz nasıl cesur olacağız lan? Yani cesur ol diyorsun da öyle kolay mı? İdrakle olacaksın. Cesur olmadığında problem çıkacak ve hasta olacağım ve hayatım kayacak, öleceğim, bana her türlü bela açılacak zihniyetinde olursan eğer sen cesur olabilirsin. Yani cesaret bir kabarma hali değil, duygusal bir kabarma hali değil, kafa işidir, idrak işidir. Matematik hesap işidir. Ben burada cesur hareket etmezsem başıma şu açılır zekası ve ileriyi görebilmeyle insanlar cesur olur. Cesaretin tanımı budur. Yani olağanüstü bir duygusal yapı sağlamlığı tanımı değildir cesaret asla. Tamamen zeka işidir. Bu yüzden işte az önce anlattım nedenlerini. Bu yüzden cesur olman lazım. Bu yüzden ertelememen lazım. Bu yüzden sorunla karşılaşman lazım. Bakın bu dünyada bir ilke var. Bu matematiğin yine ana tabanı, ana parçası. O ilke Her şeyin büyüme ilkesidir. Vücudunuz gittikçe büyür, genişler, yaşlanınca daha da genişler. Evren gittikçe genişliyor. Atomların arasındaki aralık bile gittikçe genişliyor dünya üstünde. Bundan 3 milyon yıl önceki atomik yapıda değil evren. Atomların arasındaki kuant altı parçacıklar bile genişliyor. Gittikçe genişliyor her şey. Yani her şey büyüme ilkesine tabidir zihniyetinde olursanız bu söylediğimi daha iyi anlarsınız. Yani siz bir şeyleri ertelemiyor olursunuz bunun zihniyetiyle, bunun idrakiyle. Korkacaksanız asıl bundan korkun. Çünkü her şey büyür. Yani sen sorunu büyütmezsin. Ya elimin üstünde bir tane bir şey çıktı ama kaşınıyor ama işte kırmızı da bir ben. Problem değil. Hop, bir sene sonra cilt kanserisini erteler dermatoloğa gitmezsen. Onun için sinyalleri okuyun, asla ertelemeyin. Şimdi şundan son bahsedeyim. Dedim ya, psikolojik sorunun aynı zamanda hem yan seyir hastalığıdır erteleme, hem de ana hastalıktır. Erteleme hastalığı diye az önce başta size bahsettiğim, ben ilk bahseden adam olarak görüyorum kendimi. Hani bu literatür içinde daha önce bahseden yoktu, buna hastalık diyen kimse yoktu dediğim kısmını 20 yıldır kavgasını veriyorum. Ertelemenin nasıl ana başlı başına bir hastalık olduğuyla alakalı. Dolayısıyla eğer hayatınızda lütfen çok dikkatli, bunu tekrar sert söylüyorum. Hayatınızda en ufak erteleme varsa size yalvarıyorum, gidin psikiyatrik, psikolojik danışmanlık hizmeti alın. Tedavi olun. Erteleme ağır bir hastalık. Asla ufak bir hastalık değil. Çocuklarınızın odasına bakın. O odayı toplamayı erteliyorsa, o çocuk 15 yaşındaysa 20 yaşında psikiyatrik hastalıkları olacak o çocuğun. Bu lafımı unutmayın. Siz eğer bir depresyon geçirme tablosu haricinde, bak onu parantez içinde koyuyorum. Depresyon haricinde hayatınızda temizliği, yapmanız gereken işleri, kurmanız gereken irtibatları, söylemeniz gereken insanlara söylemeniz gereken şeyleri ertelerseniz, erteliyorsanız koşa koşa doktora gidin, terapiste gidin, psikoloğa gidin, psikiyatriste gidin. Hiç şey yok, hiç alternatifi yok, ağır hastasınız. Lütfen buranın matematiğine uygun davranın, başınıza bela açmayın. Ertelerseniz buranın matematiğine, akışına, düzenine Bulunma hakkınız olmayan bir müdahalede bulunur. Kendinizi ve kendinize bağlı olan bütün çevrenizdeki bütünü sıkıntıya ve probleme sokarsınız. Burası eşitlik ilkesine tabi bir dünya olduğu için de sen başka bir düzeni, başka bir sıkıntıyı sıkıntıya sokarsan o sıkıntı büyüme ilkesini de az önce anlattığım büyüme ilkesini de yanına alır, sana sağlı sollu çakar. Tam açıklaması bu. Erteleme böyle çalışır. Sevgiler. Bu videoyu da seyretmeniz gereken zamanda seyretmeniz gerektiği şekilde ertelemeden, dondurmadan, durdurmadan seyretmişsinizdir inşallah. Burada da lafımı sokayım da öyle kapatayım. <laughs> İyi akşamlar, hoşça kalın sevgiler.